Lezzetin Mutfağı'ndan hepinize merhaba. Ben Başak. Bugün sizlerle birlikte pankek yapacağız. Pankek için malzemelerimiz bir su bardağı süt, bir su bardağı un, iki yumurta, bir yemek kaşığı tereyağı, iki çay kaşığı kabartma tozu, bir çay kaşığı vanilya, bir yemek kaşığı şeker, bir çimdik tuz ve tavaya sürmek için biraz sıvı yağ. Un, şeker, tuz, vanilya ve kabartma tozunu çırpma kabımıza alıp harmanlıyoruz. Katı halde değil sıvı halde kullanacağımız için tereyağını eritiyoruz. Unlu karışımın olduğu kaba eritmiş olduğumuz tereyağını, sütü ve yumurtaları teker teker kırarak ekliyoruz ve çırpıyoruz. Pankek hamuru homojen bir kıvam aldığı zaman pişmeye hazır demektir. Krep tavasını az bir şey yağ ile yapışmaması için yağlıyoruz ve bir kepçe yardımıyla pankek hamurundan tavaya döküyoruz. Kabarcıklar oluşmaya başladığında altı pişmiş demektir. Pankeki döndürebilirsiniz. Diğer tarafını da pişirdikten sonra servis yapacağınız tabağa alabilirsiniz. Sunum için üzerinde kullanacağımız üç çilek var, incir ve nektari var. Bunları dilimleyeceğiz şimdi. Sunuma geçebiliriz. Mevsime göre istediğiniz meyveleri kullanabilirsiniz. Şimdi üzerine biraz fındık dökeceğim. Sonrasında bal ve pudra şekeriyle sunumu tamamlayacağız.
Pankekimiz hazır. Biz meyve ve balla servis etmeyi tercih ettik. Ama siz çikolata sürerek ya da herhangi bir şurup ya da reçelle de tüketebilirsiniz. Afiyet olsun.